Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kamera bu tarafta mı o tarafta mı bilmiyorum. Tekrar giriş yapalım bir saniye, bakın. Bugün sizinle birlikte bunları deneyeceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar, komalık olmam inşallah. Bugün sizinle birlikte bunları denemek istiyorum. Şöyle bir dursam. Bugün sizinle birlikte bunları aldım. Bugün tatlı günü ilan ettim arkadaşlar. O yüzden bunları denemeden önce şaşı beş bakıyorum. Şu an çok üzüldüm. Kanalımı takip edip arkadaşlar, ses geliyor mu? Bugün sizinle bebeto deneyeceğiz. O neymiş? Bu da bebetoymuş. Evet. Nerede e, gıdalı ürünler var, onları denemeyi seviyorum. Kanalımı takip edip beğeni yaparsanız, sorularınız varsa da çok sevinirim. Bugün sizinle birlikte bunları deniyoruz. Bunlar başka versiyon, daha önce denemiştik. İnşallah güzel olur bu da. Bunu denedim. Bir de California sushi aldım ama çok dayanamadım. Buz gibiydi, yedim hepsini ama çok beğenmedim çünkü. Çünkü arkadaşlar ben normalde sushi'yi başka yerde yiyorum. Karşıyaka'da bir yer var. Sushi, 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 aman işte ismini söyleyemiyorum. O şeyden, ay odam gözükmesin. Odam gözükmesin. <clears throat> Pardon, bugün arkadaşlar sushi de almıştım. Bugün farklı bir makyaj yaptım bakın. Şöyle göstereyim ama bu nazar boncuğu gibi oldu. Bu gözüm niye şaşı beş bakıyor bilmiyorum. Bakın saçım, saçımı da bu şekilde topladım böyle. Yanlardan doladım. Toka taktım, bu kadar. Başka bir şey yapmadım. Bir de bunu sürdüm. Size de süreyim önce bir saniye. Tamam. Şimdi iki büklüm olduk. Dün noodle'ı almıştım ama. Yok, eskiden ben onları nasıl yiyormuşum gerçekten bilmiyorum. Arkadaşlar saçlarıma, hiç, saçlarıma hiçbir şey yapmadım. Bu arada bakın dalgalanmış. Gerçekten hiçbir şey yapmadım yani. Maça falan da yapmadım. Bayağı dalgalı dalgalı olmuş. Çok şükür düzeldi yani. Eskiden daha kısaydı saçlarım. O şekilde söyleyeyim dedim. Şimdi komalık olacağız arkadaşlar. Aa, durun, durun.
Şimdi ay şöyle. Evet, saçımı topladım. Daha iyi oldu. Çünkü burası burası şiş. Ay arkadaşlar, yasak elmadı. <laughs> Bir bölüm var, çok komik. Şey, Ender'le Yıldız şey yapmaya gitti. Bir de Caner, bu hani biyoener <clears throat> biyoenerjiler var ya, onlara gitti. Kadın güya yalı tutmuş, tamam mı? Kadın yalı tutmuş, yalıda böyle enerji çalışmaları yapıyor. Ondan sonra <laughs> hepsi böyle grup halinde gittiler. İşte Yıldız, Ender, Caner izliyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Bence hala izleyenler vardır. Neyse, Yıldız'a böyle. <laughs> Yıldız'ı var ya, Eda iyice onu oturttu. Pıtı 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 kafasına kafasına vurdu. <laughs> Ya biyo enerji. Yani arkadaşlar ben öyle yapmıyorum, merak etmeyin demek istedim. Hani ben tarot bakıyorum ama gerçekten öyle biri değilim. Buna emin olabilirsiniz. Yayınlarda kendimi göstermek istemiyorum. Bakın en ufak iltifatta buramda sivilce çıkmış. Ben öyle çikolata yemiyorum. Arada bir Nutella alırsam tabii bir günde o Nutella'yı gömüyorum arkadaşlar. Bitiyor yani, anladınız mı? Finish. Bir iki günde kaşık kaşık yiyorum. Siz de öyle yapıyor musunuz bilmiyorum. Şimdi birlikte bunları deneyelim. Sen de ister misin bu? Aa, bu böyle bir şey. Bunun ben başka versiyonuna Barış, Barış Cross'tan almıştım. Bu A yüz bir ürünü böyle. Şimdi kulaklık çıkıyor. Bugün arkadaşlar kedi maması almadım. Belki yarın falan alırım ya da önümüzdeki günlerde.
Hep almıyorum. Ay çok güzel bu ya. Bunun öbürünü denemiştim. Çok kötü. Bu çok kötü. Ay bu çok güzel, pardon. Bu arada reklam değil. Arkadaşlar bunalımda falan da değilim ama böyle arada sushi günü, tatlı günü, ben genelde günlük yiyorum, günlük alıyorum. Bazen dışarıda, bazen kendim yapıyorum. Çok başarılı değilim yemek konusunda ama YouTube'dan bir şekilde oluyor. İşte bunu aldım. <clears throat> Pardon. Bunu aldım. Böyle. Bu A yüz bire yeni gelmiş, öyle dediler. V C Peach şeftalili galiba bu. Bakın böyle. Aa bakın karpuzlusu çok güzel. Bu neymiş? <clears throat> Bu bubble sakızlar oluyor ya, sakızlı, sakız aromalı bubble gum. Sakız aromalı dondurularak kurutulmuş yumuşak şeker, şeker, glukoz şurubu. Aa, jelatin neymiş? Mısır nişastası, asitlik düzenleyici, sitrik asit, malik asit aroma. Bunu hep derste görüyorum. Frenk üzümü, siyah havuç iyiymiş aslında. Enerji olarak bin altı yüz kırk bir kilo, kilo şey ne bilmiyorum. Yağ sıfır, doymuş yağ, yağ sıfır, karbonhidrat doksan iki, şeker altmış yedi, protein dört buçuk gram, tuz beş gram. Ama bence aman iyi gitsin arkadaşlar. Bu Bebeto'nun Freezy, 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 Crunchy, Freezy Treat Bubblegum Bottles oluyor. Dondurularak kurutulmuş. Yumuşak şeker. Bunun şeftalisi var. Başka ne varmış, bu ne? Böyle Öyle. Bir de bir tane çikolata aldım ama beğenmedim. Limonlu cheesecake. Markasını bilmiyorum. Sırf cheesecake diye aldım ama. Normalde de sevmiyorum. O cheesecake yapamıyorlar. Herkes yapamıyor. Bunu dinliyoruz yine. Bugün çok gıcık A S M R videosu çekeceğim. Yani şu an şu an çektiğim çok A S M R, yani A S M R olacak ama çok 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 gıcık olacağınız sesler çıkartacağım. Arkadaşlar lütfen şurada takip edin. Takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Sen de ister misin? Bu arada ben normalde hiç böyle kimsenin ağzından içtiği bardaktan su içmem. Yediği yemekten yemem. Aynı çatalı kullanmam. Biraz tuhaf bir kızım ben arkadaşlar. Mesela diyelim birisi sigara içti ya normalde. Beni öldürmeleri gerekiyor o kişinin ağzından su içmem için gerçekten bakın. Eğer içiyorsam o kişiye gerçekten değer veriyorumdur. O yüzden içmişimdir. Yoksa aynı bardaktan asla içmem yani. Öyle biraz garip takıntılarım var. Mesela eskiden olsa bu seslere asla tahammül edemezdim. Mesela eskiden bu kaşık sesleri hani tık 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 yemek yerken böyle dişe değsin falan öyle garip bir kızdım ben. <laughs> Ben ağır ergenmişim arkadaşlar, onu anladım. Bu arada derste gördüğüm kadarıyla insanların ergenlik yaşı tam anlamıyla yirmi dört yaşında son buluyor arkadaşlar. Çocuk psikoloji der, çocuk, çocuk psikoloji dersi görüyorum. Çocukların davranışlarında eğer okula gitmeme, dersleri yapmama gibi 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 akranlarıyla konuşmuyorsa bu çocuğun acilen psikiyatriste gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim dedim. Küçük çocuklarınız varsa ya da kardeşleriniz vesaire arkadaşlarınızın çocuğu acilen gitmesi lazım. Hadi sen de ye. Böyle bildiğim, öğrendiğim basit basit şeyleri size anlatacağım. Bir de bundan yiyelim. Depresyonda değilim. Aşk acısı da çekmiyorum. Gerçekten Sen de yer misin? Şimdi yazın olacak. Ay bunlar neydi? Yasak ürünler neden aldım? Ay çok güzel. Ben artık akşam yemeği yemem. Birimine bakın, birim yukarı doğru gidiyor. Bunu sürememişim. Niye sürememişsin salak? Kendime şu an salak dedim. Üf ya. Çok kötü duruyor şu anda ya. Vallahi sinirlendim. Bir de böyle takıntılarım da var. Mesela bir saç yamuk oldu mu küçükken çok sinirlenirdim. E şimdi takıntılı bir kızım. Yer misin? Ay çok güzel arkadaşlar. Vallahi dayanamıyorum. Bitireceğim galiba. Ben bunları dün gördüm. Hiç görmemiştim. Bunlar yeni mi geldi? Hadi bunu yiyelim birlikte. Şu burnumu hiç sevmiyorum ya. <laughs> Eskiden hiç sevmezdim ama şu an biraz alıştım galiba.
Ay, şaşı bakıyorum. <laughs> Nereye bakıyorum acaba? Hayır ya. Elime bir de bir şey bulaşsın sevmiyorum. Su içelim. Biraz daha yiyip video bitireceğim artık. Bir tane yer misin? Hadi sen de ye, hepsini ben yedim. <laughs> Özür dilerim, pardon, al. Şimdi bunu da yiyelim biraz daha. Artık şeker komasına girerim. Acaba dedim yağmur mu yağıyor? Dün biraz dıştan camı silmiştim ama dün yağmurlu diye silmedim. Bakın bu yüzüm güzel ama bu olmamış.
Ben beğenmedim. Çok yakın olduk. Üf, bunları yapıyorum. Galiba bitirdim. Dişlerime yapıştı ama o yüzden böyle konuşacağım. Son video. Şöyle yemek ister misin? Gerisini yedim ama kusura bakma. Ay bu çok güzel gerçekten ama karpuzlusu daha güzeldi. Bunu beğenmedim. Barış Gross'tan almıştım. Karpuzlusunu.
Karpuzlu güzel watermelon yani. Galiba unuttum bir anda. Ay kaşlarıma ne olmuş? Bunu da yerim, bitti. Acaba sakızlı diye mi böyle oldu anlamadım. Ay yandım. Yandım değil de bayılacağım şimdi. Son iki tane de bundan yiyip bitiriyorum. Tamam. Yeter bu kadar. Bu da son. Bence de biter. Bitti bitti bitti. Biter ne ya bilmiyorum.
Tamam, kusacağım galiba. Bugünlük yeter bu kadar A S M R. Yoksa kusacağım, çok geldim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma takip edip abone olmayı unutmayın. Bugün kusma A S M R yaptık. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz, görüşürüz. Bay bay. Ay, kusacağım sanırım. <laughs> Şöyle durayım. Bay bay.